Görünmez güçler iş başında. Dünyayı anlamlandırmak. İçinde yaşadığımız görünür dünyanın ötesine bir dünya düşüncesinin neden gerçekleştirildiği sorusu karmaşıktır. Tarih öncesi zamandan beri San halkı kayalı resimlerini yenilemekte, tasvir ettikleri öyküleri ve düşünceleri sonraki kuşaklara aktarmaktadır. Fırtına kuşu rüzgarını insanın ve hayvanın göğsüne üfler, öyle ki bu rüzgar olmasa nefes alamayız. Görünmez güçler iş başında. Etrafımızda hastalığa ve ölüme neden olan tehlike var. Mevsimler ve hava durumu gibi doğal fenomenler kontrolümüzün dışında. Yiyecek kaynağımız olan bitki ve hayvanlar bazen bol, bazen kıt. Ruhlar bize gökyüzünde, yeryüzünde, hayvanlarda ya da ateşte görünebilirler. Demek ki görünmez güçler iş başında. Tehlike var, kontrolümüzün dışında, ne olacağını tahmin etmek zor. O zaman bunları benim bir şekilde kontrol altında tutmam veya tutuyormuş hissine kavuşmam, rahatlamam, huzura ermem lazım. Nasıl yapacağım bunu? İlk inançlar.